Herkese merhaba. Yepyeni bir oyun WWE 2K24 ile karşınızdayım. Videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum ki yaklaşık bir haftadır arkadaşlar, 5-6 gündür ne video atabiliyorum ne de canlı yayın açabildim. Çünkü çok hastaydım. Bayağı yatalak hastaydım arkadaşlar. Sonunda son birkaç gündür toparlamaya başladım. Hala sesim tam düzelmiş değil. O yüzden Discord grubundan bildirmiştim ama hani henüz duymamış kardeşlerim en azından bilgisi olsun dedim. Artık kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeter ki sağlık olsun diyoruz. Evet arkadaşlar, WWE serisi biliyorsunuz her sene çıkıyor. Her sene bir yenisi çıkıyor. Geçtiğimiz sene de çıktığında hatta şunu da söylemiştim. Bir önceki seneden bir farkı yok. Eğer bir önceki sene yani WWE 2K22'si olan kardeşim 23 almasına gerek yok demiştim. Şimdi bakalım burada durum nasıl olacak? Neler göreceğiz arkadaşlar? Bu sene ciddi farklar var mı? Yok mu? Oyun alınır mı alınmaz mı? Yoksa ne gibi gelişmeler var? Bunlardan bahsedeceğim. Önce oyuna başlayalım, oyunu görelim. Ondan sonra zaten bölüm sonunda oyunla ilgili yorumlarımı yapacağım arkadaşlar size. İncelemeye geçmeden önce lütfen abone olarak, beğeni butonuna basarak ve istekleriniz olsa yorumlara, yoksa yorumlardan selam göndererek Hakan abinize, kardeşinize destek olabilirsiniz. Hadi bakalım Razer'la biraz adam pataklayalım. Bu yılın kapak yıldızı Cody, 4 kez Royal Rumble'da şampiyon olmuş Cody var. Daha öncesinde Rey Mysterio vardı. Geçen sene de John Cena vardı hatırlarsanız arkadaşlar. Bakalım nasıl bir oyun bizleri bekliyor. Oyunun fiyatından da bahsetmek istiyorum. PlayStation ve Xbox tarafında 1879 lira fiyatı var arkadaşlar. Bayağı pahalı, 1880 lira. PC tarafında zaten bir Steam var. Steam'de <laughs> dolar üzerinden olduğu için 60 dolar bir fiyatı var. O da 1800-1900 lira kadar bir fiyat ediyor. Oyun gerçekten pahalı. Bakalım bu fiyata değiyor mu? Keyifli seyirler diliyorum. Hadi bakalım oyunumuz başlasın. Geçtiğimiz seneki modlar aynı şekilde kaldığı yerden devam ediyor arkadaşlar. Yenilenmiş, yeni eklenmiş bir mod bulunmuyor. Önceki modlar daha da geliştirilmiş. Bununla birlikte online arkadaşlarınızla kafa kafaya ya da yan yana oyunlarınızı oynamaya devam edebiliyorsunuz. Ayrıca arkadaşlar hikaye modu biliyorsunuz her sene olduğu gibi Showcase modu vardı. Geçtiğimiz sene John Cena'nın, ondan önceki sene de Rey Mysterio'nun hikayesi vardı. Hikayede geçen karakterin gerçek hayattaki görüntüleriyle oyunlar harmanlanıyordu. Bu sene Showcase tek bir karaktere odaklanmak yerine 40 yıllık Amerikan güreşi tarihindeki en iyi dövüşçülerin en güzel anlarından kesitler sunuyor. Bu şekilde dizayn edilmiş bir hikaye modu var. Hadi bakalım öncelikle arkadaşlar oyunun genel mekanik ve yapısına girelim bir bakalım. Ne gibi gelişmeler sunmuş onları size aktarmaya çalışayım. Bu yılın kapak karakteri Cody var. İsterseniz Cody'yi alalım. Biliyorsunuz geçtiğimiz sene de John Cena almıştık. Ondan öncesinde Rey Mysterio yapmıştık. Cody'yi alalım. Karşısında kimi alalım, kimi alalım? Kimi dövesim var? <laughs> Ulan var ya hep Dwayne Johnson dövesim var. Filmlerde hep artist artist takılıyor. Tamam hadi Rock yapalım. Rock'ı dövelim. Dwayne Johnson dövüyoruz. Ya da o bizi dövüyor. Göreceğiz. Aha güç olarak bizden güçlüymüş bu ya. Neyse elimizden geleni yaparız. Hadi bakalım.
The bell sounds and The Rock looks ready to go in this one.
Her zaman Dwayne Johnson dövmek istemişimdir.
I've got chills.
The Rock. Ay.
It's always the same with The Rock. Someone steps up and the great one lays them down.
Ohohoho. Ne güzel girdik ya. Dur.
Brahma Bull style.
Tonight has that big fight feel that we all love, and the main reason for that is because of The Rock.
Oha güzel hareketler ha. Bakar mısın arkadaşlar?
And Cody Rhodes will meet him across the ring.
Rock'ın bacaklarına, kaslarına bakar mısınız?
Cody once came at the king and lived to tell the tale.
Bu sene animasyonlara, anatomi çok iyi yapmışlar.
But really, it makes perfect sense. Cody Rhodes believes in himself. He will bet on himself Every single time, and more often than not, it pays off.
Geçen seneden gerçekten çok farklı.
Uh-oh.
Hayır hayır.
Oh, my God.
The Rock is going for it early.
Dur ya, daha <laughs> yeni başlıyoruz, hemen yatırıyorsun.
He manages to make it barely a one count.
Still seems a little early.
Al sana, al sana.
Cody Rhodes going down low. <laughs> Shot to the throat.
Gel buraya gel, daha yeni başlıyoruz, gel. Hop. İşte bu.
Landing. Uh-oh, position in.
Measure.
Entering.
Bu da senin için.
Well-placed knee drop to the skull.
<laughs>
This one is headed outside, guys.
Kandırdım.
Heads outside, but this one has to end in the ring.
He's heading back to the ring.
İnanmıyorum. Bırak.
Simple but effective side headlock takeover.
Bırak, boynumu tutulacak. Bırak.
Really wrenching it. As electrifying as he is, The Rock tends to prefer a more methodical, old-school in-ring style.
Bak artık sen taraftarına rezil olma diye
So your best bet is to turn his experience against him.
sana biraz şans tanıyordum ama bu kez o şansı tanımayacağım çocuk.
Work fast, quicken the pace, and pray that he's not able to keep up.
Unloading! You got to wonder if there's more animosity in this match than we previously thought. And he wants nothing to do with any of that. Returning to the ring now.
Gel.
Rhodes with a jab and a bionic elbow.
İşte bu. <laughs> Al sana. Kalk.
Oh, man, he is more than fired up right now. Oh, man.
<laughs>
Oh, saw it coming.
Tüh, boşa gitti. Bırak senin keltoş kafanı şimdi.
Effective arm drag.
Bu sağlamdı.
The Rock firing up.
Oh, clothesline.
Şuraya çıkayım da şöyle bir atlayayım senin tepene.
Up the turnbuckles.
What's he gonna do?
Al sana.
Soaring.
Geri. <laughs> Ya böyle yaparlar işte.
Float up.
Uh-oh.
Yemezler. Yemezler.
And Rhodes able to reverse that.
Underhook applied. Side effect.
Oo, işte bu.
This match's brutality starting to show on him.
Yeah, Cole, but at this point in the match, you still haven't lost the edge.
<laughs>
It seems like that slap might have had a little extra hostility behind it.
Gördün mü? Silahlı silah şeklinde tokat attım.
Cody sizing him up, getting ready.
Şimdi bu hareket sizler için kardeşim. Özel hareket.
Cody Rhodes hooks him up.
There's Cross Rhodes.
Ya ya.
Can that finish The Rock off?
Bam! Discouraging situation for the People's Champion.
Kalk.
And he's played this well, dictating the pace. He's not giving The Rock the match he wants. He's making it difficult for him to keep up.
Çok mu uzak acaba?
From the top.
Deneyelim. <laughs>
Oh, it's a piercing elbow.
Ooh, he got all of the knee.
Vay, fake attın ha.
That's a forearm that'll floor you.
Oh, what a drop kick.
Al sana.
Well measured.
Kel kafana. Seni bir tokat manyağı yapayım.
Look at this, just unloading.
Tokat manyağı.
Oh, a nasty stomp to finish it off.
Öyle film çekerken vuruyormuş gibi yapmak güzel. Gerçek dayağı yemek nasılmış bakalım.
Caving in the abdomen. All the momentum has swung to Cody Rhodes.
The Rock is not looking good here.
Öyle kaçarak kaçarak kurtulamazsın, gel.
This is what you call high risk.
Uh-oh.
Oo.
No matter who you are, when you crash on the floor, a searing pain races through your body.
<laughs> Gel buraya gel. Kalk.
Caught with that forearm. Watch out! They're coming towards the announce desk.
The hell are you doing, Byron?
Kalk kalk.
Rhodes looking to end this.
Ringin dışına gitmek seni kurtarmaz.
Cody Rhodes just might have finished things.
High red district for Cody Rhodes.
Launching.
Look out below!
İşte bu.
Big time risk pays off.
The daredevil in you comes out when you take risks like that.
Kalk.
Great reversal.
Rock finally finding a way to slow his opponent's assault down.
Now's a chance for The Rock to get back into this match.
Neyse sandalye mandalye var mı? Ben baktım da.
And The Rock gets warded off.
He'll take things into the ring.
Gel kozlarımızı içeride paylaşalım. Gel delikanlı gibi.
Climbing up top, he's got big plans.
To the sky. You got to be kidding me. From ring post to ringside, risking it all paid off.
Al. <laughs>
And a stomp to the gut, too.
Oof.
And The Rock is getting dismantled.
Cody's getting that unstoppable look in his eyes.
Tokat manyağı yaptık yemin ediyorum.
Right in the breadbasket.
He'll head to the ring.
Gel. Korkak hadi kalk.
Taking a trip outside, but he's got to be mindful of the count.
Korkak gibi oynama.
Rock looking far from great right now. Big opportunity to beat the great.
Rhodes has his opponent hooked.
To the Cross Rhodes.
Yet another big move, guys.
Re-entering the ring now.
Evet. Cortladı kendisi.
Climbing up to the top now.
Bu sefer atlamayacağım. Bekleyeceğim. Bayıldı adam. Biz delikanlıyız. Öyle bize hainlik yakışmaz.
Referee's count only getting higher.
Come on, got to get back in the ring.
Bayılmış adamı vurmak yakışmaz.
From the top.
<laughs> Seni burada bitiririm çocuğum.
Cody, he may get the 3 count right here.
This is it.
2.
An emphatic victory.
Cody. Cody kazandı. <laughs> Cody Rock'in ağzını burnunu kırdı. Kol gibi kazandı. Kol gibi.
İşte bu, işte bu.
The Rock will need to find a way to deal with this loss.
Teşekkürler, teşekkürler.
I still lost suffered by The Rock.
Çiçekleri evime gönderebilirsiniz.
The Brahma Bull just didn't have the power to win this match.
Teşekkürler, harikayız. Evet arkadaşlar, güzel maçtı. Şimdi bir de Royal Rumble yapalım. En eğlenceli modlardan bir tanesi. 10 tane superstar yeter arkadaşlar. <laughs> 20-30'a girmeye gerek yok. Eski şampiyon John Cena'yı alalım mı? Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Oscar töreninde çıplak olarak çıkmıştı. Onun anısına John Cena'yı alalım.
This Royal Rumble match is underway.
Always exciting and full of surprises.
Evet.
Everyone's been looking forward to this match.
Triple H ilk karakterimiz.
And I can tell you now, being first and second is not the kind of surprise these two superstars want.
Oo.
They were certainly a lot more excited a few days ago than they are right now.
Abi ne oldu böyle ya?
Nice running crossbody.
Guys, it's almost time for our next competitor.
Ya böyle şaşırtırlar adamı.
Vicious right foot.
Evet arkadaşlar, 6-7 saniye sonra
Hooked up. Shin breaker.
<laughs> evet, yeni karakterimiz geliyor şimdi.
The biggest winner in the Royal Rumble history, Yokozuna. On he stays ahead of Triple H.
Evet, hiç kaçayım kaçayım ona dövüşsün. <laughs> Abi bakar mısın hayvana?
Placed in the corner.
<laughs> Hiç karışmam valla. Akıllı adam karışmaz.
Ah, looks like an elimination is underway.
Akıllı adam bekler abi. Doğru zamanı bekler. Onlar bırak birbirini yesin. Lan adam atacak aşağı. Ne yapıyorsun? Yakuza onu. Ne yapıyorsun oğlum?
As we await
Evet arkadaşlar.
entry number, Cena fails to hit the bullseye.
Oo, <laughs> popomu kırdım.
Flapjack. Gosh.
Landing face first.
Oh, Yokozuna counters. Looks like Eddie Guerrero is next in the Royal Rumble.
Oy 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 oy. Kaç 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 kaç.
John Cena with a rough blow there.
Like a brick wall running into you.
Axe handle.
Ben şunu atayım arkadaşlar. Şöyle.
Byron, we've seen tag team partners and even siblings clash in the Royal Rumble.
Haydi. Haydi. Haydi.
How should a superstar view an alliance?
Alliances should be approached with extreme caution. They can be beneficial, but usually long-lasting.
Atayım ben bunu dışarı. <laughs>
And this is about eliminating as many people as possible.
Kalk.
You can be stabbed in the back, the front, or even the side in this match.
Kalk.
Oh, wow. Muhammad Ali is going to make an impact in the Royal Rumble.
Oğlum ben sana vuruyor muyum? Sen bana ne vuruyorsun? Seni şöyle dışarı alalım abi.
Boom.
Hadi.
Battling to stay alive now.
Oo.
Ooh! Listen to this crowd count the next one in.
Uh-oh, captured.
Sen şöyle dışarı.
Oh, Buster by the
Haydi bakalım sana güle güle.
Entering the Royal Rumble next, we've got Xavier Woods.
Has been eliminated.
Bir tanesi dışarı gitti arkadaşlar.
Perched up top.
Of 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 of.
Triple Getting excited. What's he gonna do?
Gel bakayım sen şöyle. İşte bu.
Hurricanrana. Triple H has been eliminated.
Gel Muhammed Ali.
Setting him up for the...
We're about to get another one.
<laughs> Muhammed Ali de var burada. Sen de dışarı. Haydi bakalım.
Muhammad Ali has been eliminated.
Well-placed elbow to break up the maneuver.
Güzel güzel.
And Sami Zayn is as ready as he'll ever be to enter the Royal Rumble.
Yapma ya. Haince arkadan vurdu. Gel bakayım sen. Şöyle seni dışarı alalım.
Uh-oh. Ah, jeez. John Cena, top rope.
Straight punch, nothing fancy. Here we go.
Evet, yeni adam geliyor. Yeni adam gelmeden önce.
Just breaking down the opponent. Oh!
Ah, tokat yedik. Tokat yedik.
The larger-than-life Cena being brought back down to earth.
Yeah, Sami just brought the fight to him.
And it's Carmelo Hayes heading to the ring and into the Rumble.
Tüh. Başaramadık.
Oh boy.
Jumping suplex. Here we go. Oh, that hurt right to the kidney.
Şu şişkoyu atabilsek dışarı.
And that was offense with a hurtful purpose. And here's Cruz Del Toro. Cena!
Gel seni de şöyle dışarı atayım.
Has been eliminated.
<laughs> Onu nasıl kaldırdım lan ben? <laughs> Kalk.
Oh! And he's executed.
DDT!
İnanmıyorum, ortalık karıştı.
Which superstar is this going to be?
Getting tossed around. And they just busted out an impactful maneuver.
Ya benim şu şişkoyu halletmem lazım arkadaşlar ya.
Oh, look at this. Headbutt! Bray Wyatt looking to take control in the Royal Rumble. Now that'll do some serious damage.
Ooh, sharp kick.
Kalk sen. Hı. Sana bir omuz masajı yapayım. Sana bir omuz masajı yapayım.
9, it's cinched in.
Parmağımı soktum omuzuna.
This could be over.
No, this one should have been over, but he breaks the hold. Swinging gut buster. Nasty.
Carmelo Hayes trying to wake things up.
Hadi. Şöyle abi biraz dinlenelim.
Thinking big. Cena. Ooh, merciless looking blow.
All right, here we go.
Hayır, hayır.
Oh, it could be nap time.
I'm going to tap out here, but it ain't going to matter. You still got to throw him over the top rope.
Çabuk çabuk kalk.
It's the Rumble.
Cruz Del Toro has been eliminated. He doesn't have long to get out of this sleeper hold.
He's figured has been eliminated.
Uh-oh.
Uh-oh. Got him hooked.
Sen mi bana vuruyordun demin? Hatta bırakayım ona dövüşsün arkadaşlar. Ben biraz dinleneyim. Ay.
Knife edge chop echoing through the arena.
Biraz kendimi toparlamam lazım. Nefes nefese kaldım. At, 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 at onu aşağı. Şimdi arkadaşlar Şişko zaten yoruldu bayağı. Onu atarsa en azından biz <laughs> sumocuyla kendi başımıza takılabiliriz. Hop. At abi onu dışarı.
Hooked him up.
Heh.
High angle belly to back suplex.
Bana sataşma bak. Biz arkadaşız. Bana sataşma ulan.
Big impact from the suplex.
Ay.
And a bit of destruction there for Cena.
<laughs>
Hang in there. Just a little bit longer to go.
Kalk. Benim kafa yarıldı yalnız. Vallahi yarıldı. Kalk. Oğlum kalksana.
Oh, the back of the elbow.
Evet, John Cena yamuldu. Ben şöyle arkadan arkadan gideceğim.
Makes him pay with a counter.
Vur oğlum ona. Ah, at onu.
The final two facing off a high pressure situation in the Royal Rumble.
Evet arkadaşlar, şimdi kaldık baş başa. Finaldeki adamım. Kim kimi atarsa o kazanıyor. Royal Rumble, bakalım kim kazanacak.
With the counter.
Şampiyonluğu vermeyiz.
Kick right to the body. And there's the Uranage.
İşte bu.
Planted them. Nice right hand.
Kalk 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 kalk.
Vicious right forearm.
Oh, what a clubbing blow.
Oh, stomping away. And now I don't think Bray can prevent what's coming.
Bu hareket sizler için kardeşlerim.
We're about to see it.
Right into the canvas for the attitude adjustment.
Hoppa. Bir Signature Edition tüm konsologlar için geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Hop. Hopa. İşte bu.
Look at Cena now. We know what he has in mind.
Just like that, Cena gets intercepted.
Aa, ama böyle olmaz.
Chop block without warning. Ooh. All that training's paying off. He creates space with his legs.
Haydi bakalım.
Oh, man.
Straight punch. And Cena's finding the momentum in this one.
Cena is certainly getting that fierce look in his eye. From the top.
Of ya,
One fails to land.
Missed the mark.
kandırdı ya.
Caught square by the haymaker.
Simple waist lock, but able to block into an arm drag.
Hayır.
They got a hold of
Oh my God, no, that's too far.
Boynumu kıracak. Ahan da. Oha, harekete bak.
This is nothing short of disturbing.
Ulan şeytan mı girdi bunun içine?
Oh, so frightening. So bizarre. So eerie.
and it's only going to get worse.
Welcome to Sister.
Way to steer clear. Elbow puts an end to that.
Yeter artık ya.
It's been an hellacious encounter thus far.
The tides have swung in multiple directions. It's anyone's guess how this one's going to end.
Ya. Al sana.
What a punch.
That's how you stop your opponent.
Big, big body drop.
İşte bu.
What elevation.
Oh, kick connects.
Oh,
Ah, kick. Nasty kick. Vicious right forearm.
Big right connects.
Bu hareket sizler için. Al sana.
oh man. Inside out.
Here's Cena.
Hop. Süper hareketler geliyor John Cena'dan.
Good adjustment.
Ooh.
Kalk.
Bray can't mount any offense.
But Wyatt can't allow this burst to hinder him.
Al böbrek hareketi.
And Bray was a step ahead. Cross body.
Uh-oh, mandible claw, mandible claw!
İnanmıyorum. Neler oluyor?
Gets out of it with a well-placed knee to the face. He returns to the ring.
Hop.
Whoa, monkey flip.
<laughs> I love it.
Evet. Maymun taklası attım arkadaşlar.
Clothesline.
What impact.
Strong right.
Elbow drop.
Piercing.
Kalk. Öyle yatarak olmaz.
What you doing here, Corey?
Ben sana kalk demiyor muyum ben sana?
The colossal clutch.
Kalk demedim ben sana.
Trying to apply even more punishment to his opponent before potential elimination.
Kalk demiyor muyum ben sana? Hadi. Hadi. Vallahi kıracağım boynunu artık. Kıracağım boynunu.
Slipped right underneath, and just like that, he's out of the hold.
<laughs> Yürü git. <laughs> Kurbanda koyun gibi asılıyordu. Ve sonunda <laughs> John Cena şampiyon.
Here is your winner, all-time John.
Royal Rumble şampiyonu John Cena.
We are now officially on the road.
Genel olarak değerlendirecek olursak neredeyse kusursuza yakın bir WWE serisi var arkadaşlar karşımızda. Belki de yapılmış en iyi WWE serilerinden bir tanesi. Tam anlamıyla yeni bir mod eklenmemiş ama mevcut olan modların kontrolleri, oynanışı gerçekten çok güzel iyileştirilmiş. Grafik olarak açıkça söyleyeyim çok bir fark göremedim. Sadece karakterlerin anatomik yapısı, kas yapısı çok daha detaylı görünüyor. Bir de adamların böyle mimik hareketleri falan biraz daha detaylı ama hani keskinlik anlamında, çevre düzeni anlamında grafik olarak çok bir fark ne yazık ki yok. Bununla birlikte bu sene en çok beğendiğim modlardan bir tanesi Showcase modu. Her sene biliyorsunuz bir karaktere odaklanıyordu ama bu sene birden çok karakter, yani 40 yıl boyunca 1987'den bu yana Amerikan güreşindeki en favori dövüşçülerden kesitler görebiliyorsunuz. Ne yazık ki bugün o modu gösteremedim çünkü arkadaşlar telif sorunu var. O moddaki bazı gerçek video kayıtlarından dolayı telif yiyoruz. O yüzden burada paylaşamadım. Ama Amerikan güreşini çok eskiden beri takip eden birisi olarak eski Hulk Hogan'lar, Undertaker'lar ve 80'lerden 90'lardan dövüşçüleri görmek beni gerçekten mutlu etti. Kimler satın alır dersek eğer geçen seneki oyun varsa gerçekten çok ihtiyacınız yok diyebilirim. Fiyatın düşmesini beklemenizi tavsiye ederim. Ama yok derseniz ben abi Amerikan güreşi hastasıyım. Amerikan güreşi tarihinin tamamını takip eden birisiyim. Ben bu oyunu kaçıramam diyorsanız arkadaşlar 1880 lira gibi fiyatı var. Tabii ki herkes alıp almama konusundaki son kararını kendisi verecek. Ama bence bu fiyattan alınmaz. Fiyat için indirim beklenir. Benim görüşüm bu. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Lütfen desteğinizi göstermek adına beğeni koymayı, abone olmayı ve yorumlardan selam göndermeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.